Peki sizce bu işin içinde Melis var mı?
Ya ben bilmiyorum ama kesin bu kızda bir şey var. Bu arada gruba girelim mi?
Olur. Kızlar oyunda.
Aradan biraz zaman geçer, kızlar sohbet etmeye başlar.
İşte sonra ben de dedim ki.
Merhaba kızlar. Gökçe, kusura bakma, lafını böldüm.
Yok, sorun değil Melis.
Kızlar, gruba bir arkadaşımı ekleyebilir miyim?
Böyle iyiydik aslında ama neyse, ekle.
Bana fark etmez.
Bana uyar.
Tamam, ekliyorum.
System Melis K C E C Kisini Gruba ekledi.
Merhaba.
Sesin çok tanıdık.
E tabi tanıdıktır.
Nasıl yani?
Neyse, boş verin, face reveal yapalım.
Face Reveal'den önce Alya ve Derin iki dakika gruptan çıkabilir miyiz?
Neden kanka?